Örgü örüyorsun ama ördüklerini satışa çeviremiyor musun? O zaman bu videoyu sakın geçme. Bugün sizinle bir süredir üzerinde çalıştığım ilmek ilmek dijital satış e-kitabımı paylaşmak istiyorum. Bu e-kitabı hazırlarken sürekli şunu düşündüm. İlmek ilmek işlenen örgüleri nasıl daha görünür hale getirip satış ile sonlandırabiliriz? Çünkü biliyorum, saatlerce emek veriyorsunuz, göz nuru döküyorsunuz ama sipariş alamıyorsunuz. Aslında sorun yeteneğinizde değil, kullandığınız yöntemde. Ben Eren Sakin, yirmi beş yıldır ikinci kuşak olarak Yalovacı Elin Tuhafiye'nin işletmecisiyim. Aynı zamanda son dört yıldır sosyal medya ve reklam danışmanlığı yapmaktayım. Artık ikisini birleştirdim ve sizin için buradayım. Örgülerinizi nasıl satılır hale getireceğinizi, hangi adımların gerçekten işe yaradığını, küçük bir dokunuşla bile nasıl fark yaratabileceğinizi tek tek bu e-kitabın içinde topladım. Kitabı indirdikten sonra aklınıza takılan her şeyi bana sorabilirsiniz. Sizlerin satış yapabilmesi için elimden geleni yapmaya çalışacağım. E-kitabı okuduktan sonra hangi bölümün size en çok yardımcı olduğunu ya da hangi konuyu daha detaylı görmek istediğinizi yazarsanız çok mutlu olurum. Bu geri bildirimlerle ikinci e-kitabı daha güçlü bir hale getireceğim. Ayrıca Facebook'ta sizler için bir grup oluşturdum. Oradan da sorularınızı sorup hem sizin hem de gruptaki diğer kişilerin bilgilenmesine destek olabilirsiniz. Link profilimde web sitem üzerinden e-kitabınızı ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. Bu tarz içeriklerin devamı için beni takip etmeyi unutmayın.